LinkedIn eğitimlerine hoş geldiniz. Dünyadaki profesyonellerin buluşma noktası olan LinkedIn'de üye olarak kendi özgeçmişinizi belirleyebilir, uzman olduğunuz kariyerinizdeki önemli adımları istediğiniz kişilere duyurabilir ve istediğiniz kişileri de rahatlıkla takip edebilirsiniz. Facebook gibi sosyal paylaşımlardan farklı olarak LinkedIn daha çok profesyonel çalışanların kendi iş hayatlarıyla ilgili yaptıkları çalışmaları, başarıları, belgeleri ve katıldıkları eğitim seminerleri gibi kendi özgeçmişlerini ekledikleri ve bunu takip ettikleri bir sistemdir. Eğer bir arkadaşınız LinkedIn'e üye olduysa size de LinkedIn'e üye olma daveti gelmiştir ya da üyeliği kabul etmenizle ilgili davetler gelmiştir. LinkedIn'e üye olmak için yapmamız gereken öncelikle linkedin.com adresine girdikten sonra ad, soyad, e-posta ve şifre gibi bilgileri doldurarak adım adım ilerlemek. İlk adımda adınızı yazın. Örneğin Ömer Bağcı yazdım ve kullandığınız mail adresini buraya yazın. Buraya yazdığınız mail adresinin geçerli bir mail adresi olması gerekir arkadaşlar. Çünkü doğrulama mailleri gönderiliyor. En az 6 karakterden oluşan şifrenizi yazın. Örneğin yazdım ve şifrenizi belirlerken de güvenlik açısından rakamlar ve ünlem, yüzde gibi değerlerin olmasına da dikkat edin. Buralara doğru girdikten sonra hemen katılın düğmesine basarak bir sonraki adıma geçelim. Bulunduğunuz ülke eğer Türkiye'deyseniz standart seçili olarak geliyor. Posta kodunu biliyorsanız yazabilirsiniz. Bu isteğe bağlıdır. Zorunlu bir bilgi değil. Sonraki kısma geçelim. İş ünvanınız, öğrenci misiniz? Bakın burada öğrenciyseniz evet. Öğrenciyseniz hangi üniversitede öğrencisiniz? Ne zaman başladınız? Ne zaman bitecek gibi. Buradan da hayır'a tıklıyoruz. Bakın LinkedIn aynı zamanda Yandex mailimize, yani girmiş olduğumuz mail adrese bir onay maili gönderdi. Üyeliğimizi aktif hale getirmek için. Buraya diyelim ki eğitmen ve şu şirkete de Excel eğitimleri diyelim. Bu şekilde bir şirkette çalıştığımızı varsayalım. Sektör kısmına da arkadaşlar hangi sektörde çalışıyorsunuz? Bu çalıştığınız sektör bankacılıktan devlet kurumuna kadar, hava yollarından lojistiğe kadar bakın. Hemen hemen bütün sektörler burada var. Çalıştığımız sektör eğitim sektörü. Şuradan geliyorum. Eğitim yönetimi sektörünü seçiyorum ve profilinizi oluşturunuz diyerek ikinci adıma geçiyoruz. Şimdi burada bilgiler gizli tutulacak diye bir uyarımız var. En çok ilginizi çeken şeyler nedir? Hani bağlantılarımı iletişim sürdürme, sektörümden haberdar olma gibi farklı farklı seçenekler. İş için mi, iş bulmak için mi giriyorsunuz? Emin değilim diyelim, her şeyi açığım diyelim ve bir sonraki adıma geçelim. Buradaki ikinci gelen alan, bu alanımız bu mail adresinizdeki kişilere bir uyarı göndermek ister misiniz? Yani ben LinkedIn'e girdim, işte beni takip edin gibi bir uyarı göndermek ister misiniz? Burayı geç diyorum. Buradan evet devam et diyelim.
Geçe tıkladım. Tekrar geçe tıkladım. Bakın, kullandığınız bir elektronik posta gönderdik. Evet, bunu LinkedIn üyeliğinizi aktif hale getirmek için şimdi şu mail adresinize gidip size gönderilen linke tıklamak gerekir. Yukarıdan bakın, Yandex mail adresim açık. LinkedIn'den gelen mesajı görüyorsunuz. Buradan tıklıyorum ve e-posta adresinizi onaylayın şeklinde düğmeye tıkladığınızda artık sizin onayınız veriliyor ve LinkedIn'e giriyorsunuz. Şimdi buraya cep telefonu numaranızı yazmanız lazım. Yazalım: 694 85 25. Bu tabi zorunlu değil. İsterseniz yazarsınız, isterseniz yazmazsınız. Bakın, eğer devam ederseniz geçin, yoksa geç diyerek buradan gelebilirsiniz. Takip etmek istediğiniz kurumlar, şirketler var mı? Bunları buradan seçebilirsiniz. Buradan geç diyorum. İlgilendiğiniz şeyler nedir? Sosyal medya, teknoloji, doğa, işte banka, finans, liderlik eğitimleri gibi farklı farklı şeyler. Örneğin sosyal medyayı seçelim, teknolojiyi seçelim. Bunları seçmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Eğer seçerseniz olabilir. Buradan da geç diyoruz. Ve LinkedIn üyeliğimizi tamamladık. Artık LinkedIn üyeliğimiz açıldı. Şimdi buradan sonra adım adım üyeliğimizdeki alanları nasıl doldururuz? Bu konuda LinkedIn de bize bakın destek veriyor. Örneğin sahip olduğunuz bazı yetenekler nedir? Yani siz hangi konuda uzmansınız? Bunun üyelikleri, fotoğraf ekleme gibi diğer eğitimleri de adım adım ilerleyelim.